Oğlum ben nasıl bulacağım Tülay'ımı ya? Nasıl bulacağım ya?
Ya baba, gözünü seveyim artık bozma şu moralini ya. Ya bak merak etme. Tülay ablayı eninde sonunda bulacağız. Ben inanıyorum.
Oğlum öyle dedik dedik, ne gelen var ne giden. Ya sanki yer yarıldı içine girdi kadın ya.
Orası da doğru ya. Baba, ama bak ne olursa olsun en baştan enseyi karartmıyoruz. Bak söylediğim gibi ben inanıyorum. Sen, ben, Tülay abla yine eski günlerimize geri döneceğiz. Ama ne olur moralini birazcık yüksek tut ha.
Moral diyorsun yani ha?
Ya tabii ki de öyle baba. Ne yapıyoruz? Hep yüksek tutuyoruz. Yüksek tutuyoruz. Anlaştık mı? Neyse. E hadi bakalım şimdi siftah zamanı değil mi? Bayanlar ve baylar, sevgili halkımız, kısmet çeyiz ayağınıza kadar geldi. Buyurun. Efendim tabağından tutun çanağına, çatal bıçak setinden terliğine. Hepsi bizde mevcuttur efendim. Buyurun. Şu hale baksana baba ya. Hiç kimsenin çeyizi meyzi salladığı yok. Dur bakalım bir daha deneyelim. Gelinler, kaynanalar. Efendim buyurun. Gel, gel, kısmet teyze gel. Ayağınıza kadar geldi diyoruz hanımefendiler. Ya bir inin bakın be. Allah Allah. Ya baba, burada siftah yapamayacağız gibi görünüyor. Şu hale bak ya.
Sen versene şunu.
Yine ben gayet iyi bağırıyordum.
Tülay, Tülay'ım. Neredesin Tülay'ım? Ben geldim.
Ya baba ne yapıyorsun sen? Delirdin mi?
Ne yapayım oğlum? Delirdim. Evet. Tülay'ım, Tülay'ım neredesin? Çık gel.
Ya baba yapma Allah aşkına, olacak iş mi bu şimdi senin yaptığın?
Oğlum ne yapalım? Ha? Ne yapabilirim başka? Elimizde böyle bir imkan varken kullanalım işte.
Ha yani sokak sokak gezeceğiz, Tülay Tülay diye bağıracağız öyle mi?
Evet, hem de avaz avaz bağıracağız. Oğlum bak başka çaremiz mi var ya? Ha? Başka çaremiz mi var? Her tarafa ilanlarını yapıştırdım. Arabanın üstüne kocaman fotoğrafını koydum. Ne gelen var ne giden. Tülay, Tülay'ım ben geldim. Tülay'ım neredesin Tülay'ım? Dikkat dikkat. Bu arabada fotoğrafını görmüş olduğunuz bayan kayıptır. O, o benim karımdır. Eğer gören bilen varsa lütfen beni arasın. Ne olur bir yardım edin. Allah rızası için. Tülay, Tülay'ım ben geldim. Neredesin? Tülay.
Baba nereye gidiyorsun?
Dikkat dikkat. Bu arabada fotoğrafını görmüş olduğunuz bayan kayıptır.
Hey Allah'ım, hey Allah'ım ya.
O benim eşim.
Lütfen gören, bilen, duyan varsa yardım etsin. Tülay! Tülay'ım! Tülay! Tülay'ım! Tülay'ım ben geldim. Sen neredesin Tülay'ım? Herkesin dikkatine. Ablalarım, abilerim. Şu arabada fotoğrafını görmüş olduğunuz bayan benim karımdır. Kayıptır. Eğer gören bilen varsa bir alo der misiniz? Bu kardeşinizi çok sevindirmiş olursunuz. Çok büyük sevaba girmiş olursunuz. Ablacığım gördünüz mü? Tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyoruz. Kayıpmış, yazık. Ne de güzel kadın.
Çok fena şey çok. Mevlam kimsenin başına vermesin.
Öyle, Allah yardımcıları olsun. İnşallah bulunur.
İnşallah bulunur. Allah yardımcınız olsun.
Dikkat edin. Fotoğrafa iyi bakın. Dikkat. O benim karım kayıp.